Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz Mini Kent'e hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Bugün de yine birlikteyiz ve bugün de harika etkinlikler yapacağız ama önce bir soru sormak istiyorum arkadaşlar. Siz bugünlerde en çok ne için dua ediyorsunuz? Ya da akşamları uyumadan önce daha çok hangi konular için dua ediyorsunuz? Bugün çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum aslında. Dua etmek çok önemli ve bizim dualarımız arkadaşlar biliyor musunuz? Küçük küçük tohumlara benziyor ve birazdan Tanrı sözünde de bunu göreceğiz. Biz dua ettikçe her şey çok daha iyi oluyor ve Tanrı bu küçük tohumları, duaları işitiyor ve bize yanıtlar veriyor, değil mi arkadaşlar? O yüzden biz de bugün küçük bir dua kavanozu yapacağız arkadaşlar ve içine istediğimiz dua konularını yazacağız ve her gün bir tane açıp okuyup bunlar için dua edeceğiz. O zaman önce dua kavanozumuzu bir güzel süsleyelim ve sonra da istediğiniz gibi dua konularını hem de renkli kağıtlara yazıp içine atabilirsiniz. O zaman ilk önce bu dua kavanozunu ben birazcık iple süsleyeceğim. Birazcık da stickerlarla süsleyeceğim ve birazcık da renkli kağıtlarla süsleyeceğim. Ve ondan sonra da dua konularını yazıp içine atacağım hemen. O zaman önce ipi şöyle kavanozun etrafından döndüre döndüre yapıştırmaya başlayacağım. Yapışkanımı sürüyorum. Evet, önce sürüp sonra da hemen ipi etrafından döndürerek kavanozumu süsleyeceğim. Ve renkli bir ip aldım arkadaşlar. İşte bu şekilde ipi kavanozun etrafından döndüre döndüre yapıştırıyorum.
Ve bu kavanozu tabii ki başka şeylerle de süsleyeceğim. O zaman süslü bir güzel kavanozumuz olacak arkadaşlar. Dua kavanozu. Ve siz de bu arada düşünün bakalım hangi konular için dua etmek istersiniz? Ya da aklınızda dua konuları var mı arkadaşlar? Mesela ben ne için dua ederim biliyor musunuz? Tanrı'ya her gün bize sağladığı güzel şeyler için şükrederim. Ve şükretmek de bir duadır arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi? Şükrederiz. Bazen ihtiyaçlarımız için dua ederiz. Bazen hastalanırız ve bunun için dua ederiz. Bazen de sadece Tanrı'yı yüceltmek için ve bunun gibi bazen başkaları için, değil mi? Arkadaşlarımız ve sevdiklerimiz için, ailemiz için, onlar için de dua ederiz. Ve bazen hiç tanımadığımız insanlar için de dua edebiliriz. Ve bugün de bu kavanozu güzel dua konularıyla dolduracağız arkadaşlar. Evet, çok az iple süsledim ve geri kalanını da farklı şekilde süsleyeceğim. Evet. Şimdi tam ortasına dua kavanozu yazacağım. Onu da yapıştıracağım. Onu da şöyle renkli bir kağıtla yapacağım. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben maviyle yapacağım arkadaşlar. Ve buraya dua kavanozu yazıyorum şimdi. Dua kavanozu. Ve bunu da yapıştıralım. Bakalım. Tam bu şekilde. Hemen yapıştıralım onu da. Burada en azından hangi kavanoz olduğunu, ne kavanoz olduğunu herkes görüp öğrenecek arkadaşlar. Siz de yaptığınız zaman Ve ne kadar güzel bir dua kavanozu bu deyip belki sizden gören kişiler de aynısını yaparlar. Evet, dua kavanozu. Ve bir de burada parlak parlak el işi kağıtlarım var. Onlarla da süsleyeceğim. Bir de kavanozun üstü de boş kalmasın arkadaşlar. Onun üzerini de süsleyelim. Kavanozun üzerini de süsleyelim ki her tarafı süslü süslü gözüksün. Bir tane de ortaya koyalım. Çiçeklerden ve güzel boncuklardan. Evet, süslemiş olalım. Bir de şu boncuklardan koyalım. Mavi mavi boncuklar. Onlardan da koyalım. Evet, kavanozun kapağını da bir güzel süsledik. Şimdi sıra geldi bu kartonlardan. Bu arada arkadaşlar bu kartonlar kendinden yapışkanlı ve buraya bir kalp yapıyorum. Aslında birazcık daha küçük, küçük, küçük yapalım. Bir tane kalp yaptık. Ve başka ne şekil yapalım bakalım. Bir tane de haç yapabiliriz. Evet, bir tane kalp yaptık. Onu da yapıştıralım. Hatta bu kalbi tam kavanozun şöyle tam ortasına dua, kalp kavanozu. Ve ne kadar da güzel parlıyor. Bir tane de yeşilden yapalım. Yeşilden de ne yapsak acaba? Haç yapalım dedik. Bir tane de haç yapalım. Ve onu da, evet, onu da yapıştıralım. Bu da biraz uzun oldu. Evet, bunu da yeşilden yaptık. Güzel bir renk. Sarı, yeşil ve bir de burada yavru ağzı rengi var. Ondan da ne yapsak acaba? Hemen bunu da yapıştıralım.
Bunu da nereye yapıştırsak acaba? Bunu da tam arkaya yapıştıralım. Evet. Bunu da tam arkaya yapıştırdık. Tamam, son bir tane daha yapalım. Bir şekil daha ve sonra dua konularını yazacağım. Bundan da bir bulut yapalım. Renkli bir bulut. Şöyle halka halka. Evet, bu da renkli bir bulut. Onu da hemen nereye yapalım? Evet, burada boş bir yer buldum. Onu da buraya koyuyorum. Neden bulut yaptım arkadaşlar biliyor musunuz? Buluttan yağmur yağıyor ya, bizim de işte bir sürü dua konumuz kavanozdan yağmış gibi, kavanozun içine yağmış gibi olacak çünkü o yüzden. Şimdi de dua konularını yazalım renkli kağıtlara. Evet, herkes kendi istediği gibi kendi dua konularını ve şöyle küçük küçük kağıtlar keselim. Evet, küçük küçük. Renkli renkli, çok güzel arkadaşlar. Hem renkli olduğu zaman siz de dua konunuzun hangisi olduğunu da hatırlayabilirsiniz. Ha, ben maviye şu dua konusunu yazmıştım. Sarıya başka bir konu ve turuncuya da başka bir dua konusu. Bu şekilde renklerinden hatırlayabilirsiniz. Dua konularınızı çok iyi hatırlayıp o zaman buradan bakıp dua edebilirsiniz. Hatta bu dua konularını ailenizle birlikte hazırlayabilirsiniz. Hadi gelin şimdi mesela ben çok sevdiğim arkadaşlarım için dua etmek istiyorum. O zaman arkadaşlarım için yazıyorum. Arkadaşlarım için dua edeceğim. Her gün onlar için dua edeceğim. Ve ben bugün bu dua konusunu yazdım. Hemen bugünün tarihini de atabilirim. O zaman şöyle kıvırıyoruz ve dua kavanozumuzun içine atıyoruz. Şimdi ikinci dua konusunu yazalım. Evet, ben şimdi de hasta olanlar için yazıyorum buraya. Hasta olan kişiler için Her gün dua edeceğim. Ve onu da kıvırıyorum. Bakın renkli renkli çok güzel oluyor. Biraz açılmaması için de bastırabilirsiniz. Bir tane daha yazalım. Hatta iki tane daha. Bu sefer de kendimiz için yazalım. Mesela ben ne istiyorum? En çok onu düşüneyim. Mesela ben çok daha büyük, çok daha büyük bir ev istiyorum. Bakın kendim için de bir dua konusu yazdım. Onu da koyalım. Ve son olarak da tabii ki her şeyi yaratan Tanrı'ya şükretmek için her gün dua ediyorum. Ve şükredeceğiniz konuları da yazabilirsiniz. Mesela çok sağlıklı olduğum için, Tanrı bana çok güzel bir aile verdiği için, çok güzel arkadaşlar verdiği için teşekkür ederim gibi istediğiniz dua konularını kavanozunuza yazıp atabilirsiniz ve her gün bunlar için dua edebilirsiniz arkadaşlar. O zaman hemen bir çizgi film izleyelim ve çizgi filmden sonra da İsa Mesih'in anlatmış olduğu tohum benzetmesini birlikte öğrenelim. Birazdan görüşürüz.
Frog was happily singing under the water. When the frog came out to sing, the fly didn't like it and asked it to stop. The fly to the frog that was happily singing under the water. When the fly came out to sing, the spider didn't like it and asked it to stop. The spider to the fly, the fly to the frog that was happily singing under the water. When the spider came out to sing, the lion didn't like it and asked it to stop. The lion to the spider, the spider to the fly, the fly to the frog that was happily singing under the water. When the lion came out to sing, the parrot didn't like it and asked it to stop. The parrot to the lion, the lion to the spider, the spider to the fly, the fly to the frog that was happily singing under the water. When the parrot came out to sing, the octopus didn't like it and asked it to stop. The octopus to the parrot, the parrot to the lion, the lion to the spider, the spider to the fly, the fly to the frog that was happily singing under the water. When the octopus came out to sing, the owl didn't like it and asked it to stop. The owl to the octopus, the octopus to the parrot, the parrot to the lion, the lion to the spider, the spider to the fly, the fly to the frog that was happily singing under the water. When the owl came out to sing, the fish didn't like it and asked it to stop.
The fish to the owl, the owl to the octopus, the octopus to the parrot, the parrot to the lion, the lion to the spider, the spider to the fly, the fly to the frog that was happily singing under the water. When the fish came out to sing, the mouse didn't like it and asked it to stop.
Shh.
Mr. Potato, Mr. Potato, tell me where you go. Really wanna know. Were you sleeping in the eggplant basket? Did you cry when you had to leave it? Daddy gave you 5 cents. Ready, here you go.
Yay!
Mama loved you very much. Did you laugh away? Everyone laughed every day. Sister gave you candies, you ate them from a tray. Grandpa gave you a bike that you rode away. Grandma gave you a ball with which you loved to play.
Yay!
Mr. Potato, Mr. Potato, tell me where you go. Really wanna know. Were you sleeping in the eggplant basket? Did you cry when you had to leave it? Daddy gave you 5 cents. Ready, here you go.
Arkadaşlar biliyor musunuz ben ne düşündüm? Çok sevdiğim, sizin için de her gün dua ediyorum sevgili dostlarım için arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Ve bu arada hazırsanız İsa Mesih'in anlattığı hikayeyi birlikte öğrenelim. Evet, İsa Mesih'i her zaman hatırlayalım arkadaşlar. İsa Mesih neler yapmıştı? O her zaman insanlara Tanrı'dan bahsediyordu. Hasta olanlara şifa veriyordu. Çünkü çok güçlü bir Tanrı ve aynı zamanda rüzgarı, fırtınayı durduruyordu ve çok sevdiği arkadaşı Lazar'ı da iyileştirmişti.
Ve bir gün yine İsa Mesih öğrencileriyle birlikte göl kenarında otururken bütün halk İsa'yı dinliyordu. Ve o da sandalın üzerine çıkıp oradan bütün halka seslenerek bir benzetme hikaye anlattı. Bu hikayede bir çiftçi toprağa ekinler, tohumlar ekiyordu ve bu tohumların bazılarını kayalık üzerine döküyordu. Ve bazılarını da yol kenarına ve bakın kayalık üzerine dökülenler güneşi gördüğü zaman kuruyup ölüyordu. Yol üzerine dökülenleri de kuşlar yemişti, az önce gördük. Ve bazıları da dikenlerin arasında maalesef bir türlü büyüyemiyordu. Ama yumuşak ve verimli olan toprağa ekilen hepsi gördüğünüz gibi çok güzel ürün verdi. Ve İsa Mesih bu hikayeyi, benzetmeyi insanlara anlamaları için anlattı ki aslında orada anlatmak istediği şey insanların yürekleriydi. Çünkü biliyoruz ki İsa Mesih her zaman Tanrı sözünden bahsediyordu ama maalesef bunu bazıları anlayamıyordu. Ve işte o yüzden bu örneği verdi. O dökülen tohum aslında Tanrı'nın sözüydü. Ve bu Tanrı'nın sözü bazı insanlara verildiğinde onlar anlayamıyordu. Bazıları ise biraz alıp, bakıp, okuyup başka şeylere dalınca Tanrı sözünü unutuyorlardı. Ve onlar da bunu bırakıyordu. Ve bazı insanlar ise Tanrı sözünü alıp, okuyup belli bir şeyden sonra ondan da vazgeçip unutup gidiyorlardı. Ama bazı insanlar ise Tanrı'nın sözünü okuyup çok iyi bir şekilde okuduktan sonra orada ne anlatılıyorsa yerine getirmeye çalışan insanlardı. İşte İsa Mesih bu yüzden 4 tane örnek verdi. Yol üzerine dökülen tohumlar ne oldu? Kuşlar gelip onları yedi ve kayalık üzerine dökülen tohumlar birazcık büyüdü Ama daha sonra güneş yüzünden toprak olmadığı için hemen kuruyup kaldılar. Dikenlerin arasına dökülenler ise dikenler yüzünden bir türlü büyüyemediler. Ama güzel ve yumuşak olan toprağa dökülenler hemen ürün verdiler ve büyüdüler. İşte İsa Mesih bu yüzden bu örneği verdi. Yumuşak yürekli olan insanlar Tanrı sözünü duyduklarında bunu hemencik yerine getiren kişilerdi. Ve işte bu yüzden İsa Mesih her zaman insanlara, halka Tanrı'nın sözünden bahsediyordu. Anlamaları için de böyle hikayelerden bahsediyordu. Evet, bu küçük tohumlar çok önemli arkadaşlar. Ve biz de bugün dua kavanozu yaptık. İşte aslında bir şekilde biz de her gün dua ederek Tanrı'yı ve Tanrı'nın sözünü hatırlayabiliriz. Ve aynı şekilde başkaları için ve kendimiz için her gün dua edebiliriz ve bu tohumların büyümesine izin vermiş oluruz. O zaman arkadaşlar hemen bir ilahi söyleyelim ve çünkü süremiz çok azaldı, ilahimizi söyleyip size veda edeceğim arkadaşlar. Bugünkü ilahimiz Göksel Baba'dan bahsediyor. Göksel Baba her şeyi yarattı ve her şeyi büyüten O'dur. Tohumları büyüten de O'dur. Ve aynı zamanda ağaçları, hayvanları ve güneşi yarattı. Hadi birlikte söyleyelim. Göksel Babam dünyaları yarattı. Göksel Babam dünyaları yarattı. Göksel Babam büyüktür. Göksel Babam büyüktür. Göksel Babam ay ve güneşi yarattı. Göksel Babam ay ve güneşi yarattı. Göksel Babam büyüktür. Göksel Babam büyüktür. Göksel Babam ağaçları yarattı. Göksel Babam ağaçları yarattı. Göksel Babam büyüktür. Göksel Babam büyüktür. Göksel Babam seni ve beni seviyor. Göksel Babam seni ve beni seviyor. Göksel Babam Büyüktür. Göksel babam büyüktür. Evet, Göksel babamız büyüktür. Seni ve beni yarattı ve bizi çok seviyor arkadaşlar. Bunu hiç unutmayalım, olur mu? Ve evet, veda etme zamanımız geldi. Hepinizi kocaman kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.